Merhabalar. Annem Türkiye'den geldi ve bana birkaç şeyler getirdi. Ben onları size göstermek istiyorum. Türkiye. Çoğunuz bilmiyor, ben Almanya'da yaşıyorum. Ve yani burada yaşıyoruz. Annem de Türkiye tatile gittiği için bana birkaç eksik yerimden getirdi. Onları size göstermek istiyorum. So, bu ilk torba. Bizim bir mindere ihtiyacımız vardı. Ve annem bize minder diktirdi ara için, ara gardırop için. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Bu özel dikim. Kendimiz yaptırdık. Yani o modele göre. Yani çok beğendim. Size böyle gardırobumuzu göstermek istedim. O minderi annem burası için aldı. Bu ara bölüm için. Biz bunu Ikea'dan yaptırmıştık böyle kendimiz. Şeyleri, parçaları birleştirip bu bir parça, iki, üç ve şu iki büyük uzun olanlardan böyle oturmalı bir gardırop yaptırdık. Ve arası için böyle minderimiz var artık. <laughs> Minderi yoktu, çok üzülüyordum. Araya bir de ayna gelecek. O boyutlarda bir şey bulursak. Şimdilik durumu böyle, böyle duruyor. Sonra bu neymiş? Annem ha, runner aldı. Yemek masamın üstüne runner. Böyle. Ve Madame Coco'dan böyle paspas takımı almış. Bizim bunun küçüğü vardı. Ama biraz daha büyüğüne de ihtiyacımız vardı. Rengi pek gözükmüyor böyle gül kurusu pembe. Bir de nevresim takımı var böyle. Çok güzel. Bayağı güzel. Çok beğendim. Bu da böyle pembe üstündeki bej işlemeli nevresim takımı. Yani şimdi diyorsunuzdur niye <laughs> annesi Türkiye'den getiriyor. Yani bilmiyorum, bazı şeyler Türkiye'de daha güzel, daha kaliteli. Hele ki nevresim takımı. Öyle şeyler Türkiye'de daha güzel oluyor. Ve um, yani fiyat olarak da yani galiba daha ucuzdur. <laughs> Ve bu torbadan bu kadar.
Sonra tabii ki anneciğim beni de unutmamış, sırf eve değil. Bana böyle çok güzel çizmeler almış. Denedim daha demin zaten. Çok güzeller. Böyle bej renkte. Yani severek, çok severek giyeceğim. Canım anneciğim, çok teşekkür ediyorum sana buradan. Çok öpüyorum seni. Aa, ve başka neler var burada? Hmm. Var. Burada böyle bir süzgeç tableti var. Bunu teyzem yollamış. Ona da çok selam söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok kullanışlı bir şey kesin. Zaten süzmek benim için <laughs> yani ne bileyim kötü rüya. Hep, hep damlıyor ediyor. Bu çok güzel oldu benim için kesinlikle. Sonra böyle bir şey almış annem fincanları takmak için. Böyle fincanları takıyorsunuz. Birazdan gösteririm olmazsa. Ve ben çok çok istemiştim bundan. Annem almıştı. Ee, yani almış. Ben istedim diye. Göstereyim. Böyle bir süzgeç. <laughs> Anlayacağınız üzere gerçekten süzgeç sorunumuz varmış demek ki. Bu Madame Coco'dan gri renkte. Böyle ikili süzgeç ve altında e, yani haznesi var. Süze, süzmek için. Ve böyle baharat kaşıkları almış. Onlar da çok tatlı, çok ihtiyacım vardı bunlara yani. Anneciğim çok sağ ol. Bunlar çok süper bir şey. Ve ayrıca iki tane böyle almış tuz vesaire için ama çok güzeller. Ablam da demiş bunlardan keşke alsaydım puding falan yemeye diye. Harbiden çok güzeller. Yani çok da ağırlar. Bayağı tatlış kaşıklar. Böyle gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Sonra tabii ki başka nelerimiz var? Başka nelerimiz var? Bir bakayım göstermek için. Ev için kalan neler var? Burada böyle bir cam fanus istemiştim annemden. Onu almış. Onu ben istedim. Bunu bizim Çankırı'dan aldı annem. Yani her şey Çankırı'dan aldı. Aa, ihtiyacım olanlar. Annem hep e, dostlardan alışveriş yapar Çankırı'da. Ve tabii ki ben orada aradığımı buldum. Ve bir böyle cam fanusum var. Bunu e, Merve Özcan'da görmüştüm Instagram'da. Çok hoşuma gitmişti. Zaten ben bayılıyorum Türk bloggerları takip etmeyi.
Çok güzel şeyler paylaşıyorlar, ediyorlar. Ve doğru söylemek gerekirse oradaki Türkiye'yi gösteriyorlar, yaşamlarını gösteriyorlar. Yani çok seviyorum öyle videoları izlemeyi. Uy, kırmayalım da daha yeni geldi. Onu da görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Yani onunki biraz farklıydı galiba. <laughs> Pek hatırlamıyorum ama ben de bunların içine kurabiye, limonlu vesaire koymak için onun için istemiştim. Ya bundan bir tane daha varmış ama annem getiremedi ne yazık ki. Yük hakkı problemi <laughs> olduğu için her seneki gibi zor oluyor. Bizler için Türkiye'deki özlediğimiz şeyleri burada yiyebilmek, kullanabilmek, yani özlüyor insan gerçekten. Ve ben annemden bir yemek takımı istemiştim. Onu aldı bana ama onun da hepsini getiremedi tabii ki yük hakkı sorunu yüzünden. Aa, ama bana bir şey daha almış. Onu hiç beklemedim. Böyle altın renkli bir tabak supla almış. Çok güzel ve göreceğiniz üzere evin renklerine süper uyuyor. Yani bayıldım. Gerçekten bayıldım. Bunların üstüne böyle dekorasyon koyacağım muhtemelen ya da bilmem tatlı, çikolata. Yemek takımını göstereyim. Yemek takımını çok istiyordum. Trendyol'dan almayı düşünüyordum sipariş. Ama tabii ki dostlarda varmış. Onun için hiç gerek yoktu sipariş etmeye. Çoğunlukla zaten sipariş ediyorum. Ya öyle aklıma gelince, <laughs> görünce, hoşuma gidince. Geçen sefer e, kayınvalidem de bayağı bir şeyler getirmişti istediğim. Yani gerçekten Almanya'da Türkiye'yi özlediğim için <laughs> ve her şeyi orada daha çok beğendiğim için her şeyi oradan alma bir merakı var mı desek evet var. Böyle tabak işte tabak takımı. Altın renkli kenarı var. Çok güzel. Çok beğendim. Bu yemek için olanı. Ve um, bunun alt büyük tabağı da var. Onu da göstereyim size. Ayrıca bunun çorba kasesi var ve uh, bu tabağın bir küçüğü var, tatlı tabağı diye. Ama şimdilik ikisi var ve yeterince kullanabilirim onları. Çünkü uh, bir tane gerilik takım var. Günlük arıyordum. Günlük de altın renkli olsun demiştim. Yani bunu da arayıp duruyordum burada ama yani orada daha uygun fiyata geldi. Annem de getirebildi sağ olsun. Onun için e, ya, tabağını da göstereyim de. Bayağı iyi paketlenmiş. Birazdan burayı da toplarım. Temizlerim, toplarım.
Böyle geliyor. Yani nasıl paketlenmişse ilk tabağa ulaşamadım bile. Heh, ulaştım galiba, kırmayalım da. O kadar emekle geldi buraya. Hiç şimdi sorun yaşamak istemiyorum. Paketlemesini de açtım. Heh, sonunda. Ve böyle tabağı var. Altına iki kenarı var. Çok güzel, çok büyük. Bence bayağı büyük. Ötekileri de annem sonra gittiğinde getirir. Böyle. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Sonra ıı, yiyeceklere geçebiliriz. Annem bizim çok sevdiğimiz bir şey getirdi Çankırı'dan. Acı badem. Bayılıyorum. Taze yemeniz lazım. Bayatlayınca hiç benzemiyor tadı taze haliyle. Kesinlikle yemeniz lazım. Sonra tabii ki olmazsa olmamız Taşköprü Kastamonu sarımsağı. Sarımsak bitmişti. Bu çok iyi oldu. Sonra kurabiyeler tabii ki. Tatlı olmazsa olmazımız. Başka yiyecek olarak şey, annem baharatlar almış. Tüm karabiber. Ee, küçük küçük Antep fıstığı. Kırmızı pul biber. Karabiber. Ufak haldeki, tüm halde değil, söyleyemedim. Ve ilaçlar. Tabii ki ilaç da getiriyor annem. Tylot, hepimizin bildiği üzere ihtiyaç olan. Öyle şeylerden almış. İçinde çikolata falan da var. Yani çok mutlu oldum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim size ve e, videolarımı devam izlemek istiyorsanız bana beğeni bırakın, yorum yapın. Bilmek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Ee, anneme buradan çok teşekkür ediyorum aldıkları için. Çok teşekkür ederim gerçekten. Çok güzeller, çok sevindim. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere.